Şimdi hem Devlet Bahçeli hem de Özgür Özel'in mesajlarını konuşalım, değerlendirelim. Siyaset bilimci Profesör Doktor Tanju Tosun ve Genar Araştırma Şirketi Başkanı İhsan Aktaş bizimle birlikte. Hoş geldiniz İhsan Bey.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Tanju Bey, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İhsan Bey'e de merhabalar.
Hemen sizinle başlayalım Tanju Bey.
Merhabalar efendim.
Şimdi Devlet Bahçeli, Türkiye'nin bu ağırlaşan belediyeler başta olmak üzere pek çok alana yayılan, yoğunlaşan hukuki davalardan süratle kurtulması, sonuçta adaletin eksiksiz tecellisi sağlanmalıdır. Yargıyı saran mesnetsiz tartışma ve sürtüşmelerin işte kesinlikle sonlandırılması da önceliğimiz olmalıdır diyor. Şimdi hani belediyelere yönelik soruşturmalar üzerinden 5-6 aydır yargının siyasallaştığı eleştirileri de var. Ve uzun süredir de Türkiye'nin gündemini meşgul ediyor. Kendisi süratle tamamlansın diyor. Neden şimdi bu hani açıklamayı yaptı ve bu durum neden bu kadar alevlendirdi?
Şimdi normalde Türkiye'de siyaset yaz aylarında bir miktar yumuşar, ağırlaşır. Fakat özellikle bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı örneğinde ve diğer belediyelere yönelik operasyonun ardından yani ciddi anlamda bir yargı ile ilgili tartışma var Türkiye'de. Bu yargı ile ilgili tartışma Türkiye'nin temel meselelerine ilişkin çözüm arayışlarını bu yaz aylarında bir anlamda geri plana itiyor ve özellikle halk nezdinde bakıldığında da yargıya olan güven konusunda da bir takım <laughs> eleştiriler dikkat çekiyor. Şimdi Türkiye'nin acilen atması gereken, çözmesi gereken sorunları yerine bu yargıyla ilgili yapılan tartışmalar bir anlamda yeni gündemler yaratıyor. Devlet Bey'in açıklaması yargıya olan <clears throat> bu güvenin zayıflamaması ve yargının hızlı işlemesinin kamuoyunda sadece yargı kurumuna değil aynı zamanda sisteme ilişkin de bir pozitif bakış açısı getireceğini düşündürtüyor muhtemelen. Dolayısıyla Türkiye bu yargı süreçlerini hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde iddianamelerin <coughs> hazırlanarak en azından kamuoyunun bilgilendirilmesi bu konuda devlete olan güveni de arttıracak. Türkiye'de maalesef sistemin kurumlarına olan güven düzeyine bakıldığında yargı kurumuna olan güven oldukça düşük düzeyde kalıyor. Bu neden bir yandan yargının ağır işlemesinden, diğer yandan özellikle yargıyla siyaset, yerel siyaset kurumu arasındaki ilişkilerde kamuoyunda oluşmuş olan algının da etkisi var. Ben bu çerçevede değerlendiriyorum.
Yani Tanju Bey, özetle süreç uzamasın, yargılama bir an önce başlasın ve verilecek ceza varsa işleme konsun. Ama bir taraftan da şöyle iddialar var. Cumhuriyet Halk Partisi ile de işte bir anlaşma yapıldığı yönünde. Ama hani bugün de başlayan örneğin yeni soruşturmalar var.
Tabii yani böyle bir anlaşma olduğuna ilişkin kimi spekülatif değerlendirmelere katılmak mümkün değil. Yani ne yargı böyle bir işlemde bulunur ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir beklentisi olabilir ya da bir arayışı olabilir. Bu konuda bir adım atması söz konusu olabilir. Tamamen bunların ben spekülatif değerlendirme olduğu kanaatindeyim.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim. İhsan Bey, şimdi süratle tamamlanmalı açıklamasının acaba kamuoyundaki algısı nasıl?
Ya biz baktığımız zaman mesela İmamoğlu ile ilgili soruşturma başladığında önce böyle siyasal bir müdahale etkisi daha yüksek gözüküyordu. Zamanla bu üçlü bir aşamaya oturdu. Halkın üçte biri diyor ki bu bir yolsuzluk meselesidir. Üçte biri siyaset müdahalesidir diyor. Üçte biri de
Bu genel bir araştırma mı, CHP seçmeni üzerinde mi?
yok, CHP seçmenliği daha farklı tutumu. Genel, yani öncelikli olarak halkın tamamına soruyoruz. Sonra çaprazlardan Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin tutumunu da algılıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi kendi seçmeni %90 oranında bunun bir siyaset müdahalesi olduğunu inanıyor ama vatandaş ortalamasında şu an üçe bölündü. Üçüncü grup da diyor ki mahkeme sonucunu beklememiz lazım. Yani karar vermedim, fikrim yoktur. Mahkeme sonucu belli olsun, biz ona göre karar vereceğiz. Aslında bir yönüyle %30 siyaset müdahalesi olduğunu inanıyor. %30 da hukuki bir süreç olduğunu inanıyor, yolsuzluk olduğunu inanıyor. Şu an ikiye bölünmüş durumda. Üçüncü grupta tarafsız gibi düşünelim.
Peki şunu da sorayım size. Şimdi iktidarla muhalefet arasında kutuplaşma artıyor mu yoksa bir uzlaşma zemini yani daha yakın mı?
Ya aslında çok enteresan bir durum var. Şimdi konuyu hem iktidar muhalefet açısından gözlüyoruz, hem Cumhuriyet Halk Partisi iç dengeleri açısından gözetliyoruz. İlk mesela 1-2 ayda parti İmamoğlu Partisi'ne dönüşmüştü. Daha sonra mesela genel başkan kim olsun diye bir soru sorduğumuzda Özgür Özel %53 ile birinci çıktı yani. Özgür Özel'in genel başkanlığı da pekişmiş oldu bu dönemde. Mesela Mansur Yavaş ikinci, İmamoğlu üçüncü çıktı. Genel başkan kim olsun sorusunda. Daha sonraki aylarda Cumhurbaşkanı adayı kim olsun? Şimdi ben de o dikkatimi çekmişti. Bu yaz, yani yaz aylarında siyaset yavaşlar. Eylül'de meclis açılınca tekrar başlar. Hem terörist Türkiye süreci hem bu Cumhuriyet Halk Partisi soruşturmaları dolayısıyla siyaseti canlı ve diri tutuyor. Cumhuriyet Halk Partisi baştan tavrını belirledi. Bunu bir hukuk süreç olarak görmüyor.
AK Parti de bence bir adım geride duruyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın grup konuşmaları hariç çok da böyle konuya siyasal anlamda yaklaşan AK Partili yoktur. Yani hukuk süreç işliyor diye bakıyorlar. Fakat Türkiye'de piyasayı daha çok siyaset üreten domine eder. Başlangıçta Cumhuriyet Halk Partisi domine etti. Hatta bizde ilginç bir veri var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları %32'lerdeydi. Yargı süreci başladığında 35'e çıktı Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları. AK Parti de yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni baskın bir şekilde sokakta görünce kendi oyunu %35'e çekti. Şimdi geçen ay 32'ye 35'ti, AK Parti yukarıda kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni bir durum keşfettik aslında. Bu protestoya dönük, yani öfkeli zamanlarda Cumhuriyet Halk Partisi oy artırıyor.
Nedir?
Rasyonel meselelere geri geldiği zaman Cumhuriyet Halk Partisi oyları geri geliyor. Yani İmamoğlu tutuklandığı ay %35 olan Cumhuriyet Halk Partisi oyları %30'a düştü. AK Parti önce 33'ten 35'e çıktı, o da 33'e düştü. Demek ki Cumhuriyet Halk Partisi tırmanışa geçtiği zaman AK Parti tabanında da o nazlı taban vardır ya, ekonomiye bakan, şartlardan rahatsız olan, oy vermeyebilirim diyen taban da kendiliğinde bir motive oluyor. Taban böyle ama hukuk konusunda ben de şöyle düşünüyorum. Acaba bir gün acaba şöyle bir şeye biz alışacak mıyız?
Kısaca alayım, döneceğim Tanju Bey'e.
Ya hukuki süreç başlı başına bir süreçtir ve maddi delillerle başlar, maddi delillerle biter. Siyasal mücadele ayrıdır. Bu ayrıma Türkiye'de maalesef biz erişemedik. Yani ben hatta bu yeni anayasayla beraber, evet.
Yani evet, yargı ve siyaset ilişkisi açısından bu tartışma epeydir devam ediyor Türkiye'de.
Yani yeni anayasadan bir beklentim var. Böyle bir imparatorluk anayasası hazırlanıp bu Türkiye'nin demokratikleşmesine, bölgesel meselelere kadar bir hukuk toplumunun ve rıza toplumunun oluşması için de ön şart anayasa ve devamında da hukuki ve rıza adımlarının atılması gerektiğini düşünüyorum. Bu toplum bu aşamaya geldi ve bunu da hak ediyor diye düşünüyorum.
Peki.